Merhabalar, bugün Akvaryum Dünyam'da size kabuksuz artemia ve normal artemia'yı göstereceğim ve bunların artıları eksilerini göstereceğim. Ee, öncelikle şu kabuklu artemialar şu şekilde şu bir poşet olacaktı. Yani şu an elimde kalmamış da bildiğiniz düğünlerde çerezlere konulan poşetlerin içindeydi. beş liraya almıştım. Ee, sonra akvaryumcuma gittim. Dedim hani benim yavrular üç aylık oldu. Sadece iki üç tanesinde renk var. O da bana şunu önerdi. Kabuksuz artemiaymış bu. Ve bunun içinde e, balık larvaları ve onların yağları falan da olduğunu söyledi. Bu hem renk verirmiş hem de daha iyi e, gelişimlerini daha az yaparmış. Gördüğünüz gibi kutusu falan da aynı ilaç kutusu gibi. E, doğalmış e, yüzde yüz. Zaten burada Tarım Bakanlığı falan onaylı bir ürün. E, bu da beş lira. Eğer böyle bunlardan alın ama yani bunlar daha iyiymiş. İkisi de aynı fiyat zaten. Sadece bunun avantajı daha çok. Bu da gördüğünüz gibi göstereyim. Bu ezilmiş bir de yavrular için. Ama anaçlar da yiyor. Gördüğünüz gibi toz bu. Toz halinde yani. Bunlar yavrular için. Ee, bugünlük bu kadar. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.